Şaklat, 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 şaklat. Şıklat, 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 şıklat. Dönder, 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 dönder. Salla, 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 salla. Ellerini kollarını bağla, uslu çocuk ol. Bak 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 bir örümcek duvara çıkıyor gizlice. Bak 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 bir örümcek duvara çıkıyor gizlice. Bir köşe buluyor ağını örüyor. Bir köşe buluyor ağını örüyor. Bir sağa bir sola sallanıyor. Sallan sallan örümcek. Yaylan yaylan örümcek. Sallan sallan örümcek. Yaylan yaylan örümcek. Ali bir gün evden çıkmış. Sağa bakmış kimse yok. Sola bakmış kimse yok. Aşağı bakmış kimse yok. İçeri girmiş. Ayşe bir gün evden çıkmış. Sağa bakmış kimse yok. Sola bakmış kimse yok. Aşağı bakmış kimse yok. İçeri girmiş. Ali bir gün evden çıkmış. Ayşe de çıkmış. Sağa bakmışlar kimse yok. Sola bakmışlar kimse yok. Yukarı bakmışlar kimse yok. Yana bakınca birbirlerini görmüşler. Birbirlerine merhaba demişler. Bu anne ördek, bu da baba ördek. Bunlar da yavruları. Vak vak diyorlar, derede yüzüyorlar. Bir balık görünce ham yapıyorlar. Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı. Şöyle de böyle şap şap şap, böyle de şöyle şap şap şap. Komşu komşu tak tak tak. Komşu komşu tak tak tak. Aslan geliyor, kaplan geliyor, bum. Bir mikrop varmış. Yürümüş, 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 yürümüş. Bakmış ki merdivenler var. Başlamış çıkmaya. Tak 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 tak. Bir kapının önüne gelmiş. Başlamış kapıyı vurmaya. Tak tak tak. Kim o? Kim o?
Ben Bay Mikrop.
Ne istiyorsun?
Seni hasta etmeye geldim.
Yo, sen beni hasta edemezsin. Ben yemeğimi yerim, sütümü içerim, uykumu uyurum, aşımı da olurum. Sen beni hasta edemezsin.
Öyleyse ben gidiyorum. Tuk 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 tuk.
O sırada Metehan'ın annesi köpüklü suyla temizlik yapıyormuş. Mikrobun ayağı kaymış, kendini ta dışarıda bulmuş.